Mahpusta kafayı üşütmezse iyidir.
İpe gitmesin de, nefes aldığını bilelim de.
Ne kadar dövünsek, ilensek boşu boşuna. Biliyor musun? Bu zekayla çok paraya anlaşmışlar.
Aman diyeyim. Böyle paranın peşinden gidilmez. Hele ki adam ölmüş.
Karısı var.
Cemşir. Hadi Hamza akılsız. Sen de mi düşünemiyorsun? Ne parası verecek kadın? Ocağı sönmüş. Kocası katil. Başını önüne eğmiş. Bir de üstüne para mı verecek? He?
Bunların işbirliği yapmadığını nereden biliyor? Şimdi bu Zekai Muzaffer'in iş ortağı değil mi?
He.
Ee, Muzaffer bir an önce gebersin de bütün her şey bana kalsın diye düşünmüş olamaz mı? Karısı da belki aynı soy. Belki de o da işin içinde. Dayanırız kapısına. Deriz ki senin kocan yüzünden oğlumuz yandı. Böyle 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 derik. İki yolu var. Ya parayı verir ya da kapının önüne kor.
Veyahut da Hamza'nın babası geldi benden para istedi deyip seni jandarmalara verir. Bu sıralar pek sıhhatli düşünmüyorsun herhal Cemşir.
Ya böyle bir adamın karısı jandarmaya gidip de Hamza'nın babası geldi benden parayı istedi der mi?
Ay der.
Demez. Kele başka çaremiz mi var?
Serap Hanım, Serap Hanım. Neriman Hanım burada, sizi bekliyorlar.
Serap, ben çok üzgünüm.
Benim kadar olamazsın. Kocan bizi sırtımızdan vurdu. Muzaffer'i, beni, herkese dost görünüp kandırdı.
Ben hala inanamıyorum. Kötü bir rüyada gibiyim. Zekai böyle bir şeyi nasıl yapar?
Bunun maalesef çok acı bir gerçek olduğuna inansan iyi olur Neriman. Zekai bütün paraları zimmetine geçirmiş. Komutanlar hesapları tek tek inceledi.
Hepsini sordum, öğrendim. Biliyorum. Bir gün karşına bu şekilde çıkacağımı hiç düşünmezdim. Zekai'nin bir insanı öldürtebileceğini hiç düşünmezdim. Kocamı hiç tanımamışım.
Bilmeni istiyorum Serap. Canımdan can gitti. Fakat ben de Zekai'yi asla affetmeyeceğim. Bana da düşman mısın?
Seni ne zaman görsem Zekai'yi hatırlayacağım. Muzaffer'i hatırlayacağım. Ne kadar masum olursan ol. Kocamın katilinin karısısın. Fabrika ne olacak?
Ben de senin Muzaffer'in ardından yaptığın gibi Zekai'nin yerine görevi devralacağım. Aynı kaderi yaşayacağız.
Al bakalım. Al.
Ama Reşta.
Ya hadi hadi tamam hadi.
Aman çok yorulmuşum ya.
Ne yaptın ki ne?
Ne mi yaptım? Koca avizeleri ovdum oncuk oncuk. Ama cıncık gibi oldular ha. Şimdi var ya biri olacak. Bütün bu sırtını, bacağını, kolunu neyi ovacak yani. Aklın nerede?
Hiç. Seni dinliyorum.
Hmm, iyi.
Yeni mi bunlar?
Evet, yine. Yalnız kocanın yanında bana bunları sormazsan sevinirim. Utanıyorum. Ayıp yani. Ayıp. Ayıp.
Güllü'ye mi geldin?
Güllü'ye mi? Ne geleceğim ben Allah'ın güllüsüne? Teyzem gelmiş konuşmuş, söyleyeceğini söylemiş. Ben sana geldim.
Burası fabrika Ramazan. Laf olur.
Ya ne laf olacak? Hem laf olsa da sen cevabını verirsin. Ya senin bu gülmelerine var ya bayılıyorum ben.
Daha he demedim ki.
Ama diyeceksin. Yani benim içime öyle doğuyor. Hatta ben deden kabul ediyorum.
Daha seni tanımıyorum Ramazan. Nasıl bir koca olacağını nereden bileceğim?
Söz kesmeyecek miyiz? O zaman danırsın Allah Allah. Bak. Ya sen hele bir hele, gerisi kolay. Zaten ben teyzemlerle konuşacağım. Senin müsait olduğun bir gün, yani en kısa zamanda gelip seni isteyeceğiz.
Halide, lütfen böyle yapma.
Sen de yapma.
Halide ben onu görmeye çalışmadım. Bunların olması sadece bir tesadüf.
Güllü'den hoşlanmıyorum Kemal. Her ne şekilde olursa olsun onunla yakınlaşmanı istemiyorum.
Tamam.
Ah, meyve getirdim. Sağda bebeğine de vitamin.
Sağ ol anne.
Bak bakayım yüzüme. Ne oldu sana? Ananım ben senin. Gözümden kaçmaz.
Çocuğum bir doğsa, şu eve bir neşe gelse. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha yalnızım burada.
E, ben varım ya kızım.
O başka. İki laf edecek bir dengim yok. Zaten kimseye itimadım kalmadı.
Büyük başın derdi de düşmanı da çok olur. Bekle hele, az kaldı. Çocuğunu kucağına aldın mıydı bütün kederlerin uçuşur gider. Hı? Hadi hadi ye, ye biraz hadi.
Ramazan, hoş geldin.
Hoş gördük Kemal.